Nuriyem.
Hacı. Nuriye sandı da. Ah. Ah. Anam her tarafımız tutulmuş. Kalk.
Ha, ne oldu Arif, geldik mi?
Ha, ha. Geldik geldik. Afyon'a geldik. Mola verdik.
Öyle mi? İyi, kaymak yiyelim o zaman.
Ha yeriz yeriz kaymağı. Ha.
Ah, ah, ah.
Hadi kalk.
Arif. Arif ya, bütün gece boyunca çok kötü kabuslu rüyalar gördüm ya. Ay, neredeyiz biz? Ay.
Lan.
Ay, he.
Oğlum. Lan soyulmuşuz biz. Oğlum her şeyimizi almışlar.
Arif, Arif ne oldu bize? Gece kim bize ne yaptı?
Lan kim ne yapacak bize be?
Ne bileyim ben.
Lan konuşma. Görmüyor musun? Ayakkabılarımızı bile almışlar be. Soyulmuşuz.
Soyulmuş muyuz?
Ne?
Soyulduk. Ne yapacağız Arif?
Bak hala ne yapacağız diyor ya. Ne yapacağız Arif, ne yapacağız? Yatıyorum Arif. Ne yapacağız Arif? Kalkıyoruz, ne yapacağız Arif? Bilmiyorum ben de. Bilsem herhalde böyle donla kalmazdım. Sorma bana, bilsem söyleyeceğim. Bir gün söylerim sana. Bilirsem söylerim. Kalk, ne yapacağız? Ne yapacağız Zekeriya? Zekeriya ne yapacağız? Ne yapacağız?